Esra, sevişirken partnerin ölse ne yaparsın?
Şok olurum.
Gülme lan, adam ölüyor. <laughs> Gülme, komik mi?
Ama çok erotik değil mi?
Benim bir arkadaşımın başına geldi. Arkadaşımın müşterisi 55 yaşlarında gelir gelmiş işte seks yaparlarken kalp krizi geçirip ölmüş. Daha sonra polisler falan gelmişti. Arkadaşım mahkemeye çıktı. Diğer gün ama serbest kaldı. <laughs>
Bir de şey var, eğer hala ailenle yaşıyorsan ve bekarsan böyle bir durumda ölüyor ve yanındaki tek kişi sensin. Partnerin annesi arası senin anneni. Yani Allah düşmanıma vermesin.
Oğlum nasıl bir yoklukla saldırdınız karıya? Hani tamam belki senin yaptığın bir şey yoktur ama kalkıp bunu insanlara nasıl açıklayacaksın? Onu da geçtim. Evde kalma sebebin olur. Bir daha kimse kalkıp sevişmez seninle. Doku illetmez. Yok artık. Oha.
Şu halimize bir bak, şu halimize bir bak. Ne diyeceğim ben millete? He? Yaptığını beğendin mi? Ben beğenmedim. Bak öldü. Tüh! Allah cezanı vermesin seni.
Ay Allah korusun ya. Ağlarım herhalde. İşin en kötüsü de adam cenabet gider öbür tarafa ya. Gördün mü bak. Cehennemlik gitti. Cenabet gitti. Bir abdest alaydık da öyle gideydi.
Ne olur biliyor musunuz?
Soğumamışsa sıkıntı yok. Soğumuşsa yapacak bir şey yok. Çöpe. Yenisine sağlık.
Şimdi ister istemez kendimle bir gurur duyarım yani. Ama bir de bunun polis yönü var. Sonuç olarak adamlar soruşturma falan açacak, sana cinayet aleti soracak. Tüm emniyetin ortasına çıkarıp şak diye masaya koyduğunu düşünsene, asıl gurur o zaman. Emniyette şanın yürüsün. Lan çek lan elini. Vallahi sikerim, ikinci kurbanı sen olursun.
Bir ara haberlere çıkmıştı ya amına koyayım. <laughs> Karının belini kırmıştı. <laughs> Gerçek gecesinde. <laughs> Aynı öyle olacak herhalde.
Mahmut nerede?
Ne yapacağım Mahmut'u?
Kendisiyle konuşmam gereken bazı şeyler var.
Siktim öldü.
Ne?
<laughs> Şaka şaka. Ölmedi. Ama siktim.
Öldürdün mü kızı?
Partnerim mi ölse? Öyle bir lüksü yok yani. Bence. Ölemez. Ölmez herhalde ya. Yok be, ölmez. Cık. Ölmemeli. Ay niye ölüyor ki yani ayrıca? Sevişiyorsa düzgün düzgün sevişsin yani. Ölmek ne?
Lan. Hayır, aklıma bir şey geldi de. Hani ölüsünü dirisini sikeyim diye bir deyim var ya. O bu olsa gerek herhalde.
Sevişirken partnerim ölse. Abi bende iş vardır o zaman. Zevkten öldü. İşim de iyiymişim be abi. Abi resmen zevkten öldü ya. İtinayla zevkten öldürülür. İletişim için.
Şöyle bir şey olur tahminimce. Aşkım tamam, hani harikaydım, tamam bayıldın anladım. Başka? Wow, adamı cazibemle öldürdüm. Wow.
Üzülerek söylüyorum, bu hikaye benim başıma geldi. Ben hatunu aldım. Çatır çatır, çatır çatır. Bir o duvara, bir bu duvara, bir o duvara, bir bu duvara. Amına koyayım, binayı Ali Ağaoğlu yaptırmış. Duvarlar alçıpan. Kara 17. kattan aşağı düştü. Ölenle ölünmüyor.